Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni videoyla sizlerle beraberiz. Güzel bir tane dumanlı mardin indirdik. Yalnız hiç inmeye niyeti yok. Yan döndü kuş. İndiği gibi öyle bekliyor. Suyu da koyduk oraya. Leğen çıkardık.
Oyun.
Suluğu da doldurduk. Yere de su döktük atlar diye. Kuşçular bilir bu hileyi. Mardin kuşu geldi. Uçtu değil mi? Susuz. Hemen su koymamız lazım. Hemen su koyduk. Beklemeye geçtik. Gölgeye geçtik babamla. Ayaklarını açtı inerken. Güzel de ayak açıyor. O kuş oyunlu arkadaşlar belli. Ama inmesi lazım öncelikle. Kaşınıyor orada. Dayak istiyor herhalde. Şaka bir yana cidden kaşınıyor. Suya da bakıyor. Aldım suyu bayağı bir döktüm oraya. Yer hep su oldu zaten gördüğünüz gibi. Bayağı da uğraşıyoruz. Bari dedim video yapalım. Reis de burada. Baba ne haber?
Vallahi güzel bir Mardin. Ben onu yakalamanı istiyorum senin.
Allah Allah.
Hakan Mardin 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 deyip duruyorum. İşte Mardin geldiğinde oraya. Onu artık yakalamamız lazım. Ama öyle ama böyle.
Teşekkürler baba. Elimden geleni yapıyorum zaten. Hiçbir şey yapmıyorum ki. Yem, yem attım, yeme atlamıyor. Su koydum, suya atlamıyor.
Güzel. Yok yeme yatlamıyor.
Ne yapabilirim? Hiçbir şey.
Karı, karı da tok baksana.
Şuradan kalkayım. Şöyle bir geri.
Ama Hakan biraz niyetlendi ha.
Biraz ürküteyim onu. Belki atlar. Baba hiç yere bakmadı hayvan indiğinden beri.
Aynı yere bak.
Hmm. Bu ara
Adamlar
bak bizim kuşlar durup dururken ne oldu? Martı mı geldi? Senin sarı yavru nereye gitti? Ha burada. Babamın oradan bir tane sarı yavru çıkardım. Kendi büyütmüş. Bir de benim o ayna kuyruk dolapçıların yavrusu vardı ya. Hani ufakken çekiyorduk. O da büyüdü. Biraz rahatsız, biraz güneş yüzü görsün diye dışarı çıkardım. Duruşa muruşa baksanıza arkadaşlar. Ağzı açık. Biraz rahatlasın diye dışarı çıkardım. Mardin geldi. Mardin gelmeseydi kuşları güzel güneşlendiriyordum. Geldi bizi esir etti gördüğünüz gibi orada.
Mardin bizi biraz uğraştıracak.
Evet, bayağı uğraştıracak. Sen olmasan ben hiç uğraşmam onu da. Gel gel gel. Vallahi hiç uğraşmam arkadaşlar. elli kere kaldırmıştım onu ben şimdi. Çünkü Mardin kuşuna hiç tahammülüm yok. Şeyden dolayı değil arkadaşlar. Hareketlerin, tavırlarını sevmiyorum Mardin kuşlarının. Ha, biz de yıllarca Mardin besledik. Beslemekle alakalı bir şey değil o. Ama yani şu atlıyor atlayamıyor. Atlıyor atlayamıyor. İniyor inemiyor. Daha ne yapayım? Banyoyu, banyoya baksanıza arkadaşlar. Su koydum. Banyolarda yumurtlayan var mı diye merak eden olursa yuva tutmaya başladılar. Bugün yarın yumurtlarlar.
Kurban olurum o kızıma. Kurban olurum o kızıma. İyiyim ben de derim Hakan abi duruyor.
Ama Mardin sadece kafası gözüküyor.
İyi abi ya.
Geçenki sabuni. Yakaladığımız sabuni esere girmiş. Arkadaşlar burayı temizleyecektim bugün. Kuşlar hep saçma sapan yumurtlamış. Her yerde yavru yumurta var. O yüzden şey yapamıyorum. Baksanıza. Burayı güzel bir şekillendireceğim. Tertemiz yapacağım. Bir iki tane çak, çakal da büyüyor. Altlarda maltlarda her yerde yumurta var burada. O yüzden şey yapamıyorum. Çok müdahale edemiyorum. Hepsi her yerde yumurta var. Burada da varmış. Altlarda da var. Şeyin altta da var. Var oğlu var. Bu yavruyu ne verdim biliyor musunuz? Uf, ne biçim yedirmişler. Bu yavruyu Arap Baska ile Nudi Baska verdi. Mavi yavru vermişler. Arkadaşlar bunları hiç ellemeyeceğim. Küçüğü de yedirmişler mi? Oo, küçük yemiş. Neredeymişler lan bunlar böyle? Evet. Bu da çikolata vermiş. Bunları hiç ellemeyeceğim. Akbaşlar ikisi de. Ee, buradan çıkıp uçsunlar ya. Hiç ellemeyeceğim. Kendileri büyüsün çıksın. Anne baba seyret dışarı. Mardin orada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Mardin hiç eğilmedi bile buraya. Ben de beklemem biliyorsunuz çok. Şey, ben videoyu kapatayım. Kuş atlama seviyesine geldiği zaman başlatayım. Hiç atlayacağım atlayacağı da yok orada zaten. Atlarsa atlar gibi olursa başlatacağım videoyu. Şimdilik görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Mardin hareketlendi arkadaşlar. Galiba kalkacak. Kalkışını çekeyim size dedim. Çünkü iş kalça tarafını sürekli bize dönüyor. Ön tarafını hiç dönmüyor. En azından dedim şu gidiş anını bir çekelim. Değil mi? Düşünceler düşünceler. Neredeyim ben diyor. Burası nereye? Biz de beklemeye devam ediyoruz. Heh, biraz kafayı çevirdi. Suyla falan da işi yok ha bunun. Evet, bir şeyler yapıyor orada. Aha. Dur baba. Ha, sanki bana çok oyunlu vardı. Gram takla atmadı inerken. Vazgeçti. Gel gel kümese gelebilirsin. Evet, kümese gelebilirsin. Havadan kümese en sevdiğim. İnmek de istiyor, gitmek de istiyor. Çok enteresan bir hayvan ya. Geldi kendi kendine indi buraya. Kuşlar yıkanırken. Şimdi de şey yapıyor.
Nazlanıyor.
Ağzını ya. Kendin geldin be kardeşim. Biz seni oynatmadık bile ya.
Nedir nedir?
Baba nasıl inecek? Hiç şey yapmıyor ki hayvan. Oralı bile değil ya. Aha.
Hadi.
Hadi. Gitti de yanaştı. Bir de bir atlıyormuş. Çat tak tak tak. Taklalıymış böyle.
Herkes gibi. Abi be.
Bu nasıl senin kız başkasına varmış. Dayanabilirsem dayan Ali Cabbar. Bu ne dertti, bu nasıl bir sızma, anlayabilirsen anla Ali Cabbar. Benim kız başkası.
Bir yüzünü göster bana.
İnecek zannettim inmedi valla. Şu iniş anını çekmek için tutuyorum valla. Bu ara Fruko'dan sponsorluk aldık. Fruko. Yazların en güzel şakadan. <laughs> Öyle bir şey. Dün Aytaç getirmiş gereken Aytaç buradaydı. Ne pis bir kuşmuşsun sen kardeşim ya. Eh. Yere inse var ya hiç şansı yok ha.
İnsan şansı yok tabii.
Bu kuş kolay kolay da kalkmaz. Suyu da görüyor orada. Senin yüzünden her tarafı su yaptık baba. Su dök, su dök, su dök. Al sana su. Evet. Yine yan tarafa doğru döndü.
Olur.
Yine yere bakıyor. Öncesinde yem attım atlamadı. Su koydum atlamadı. Kuşları kendi haline bıraktım atlamadı. Şu anda yine atlamıyor. Atlamıyor oğlu atlamıyor. Hiç de ellemeyeceğim. Ne yaparsa yapsın. Birazdan inerim aşağı bağıma bırakırım. O bekler. Beklersin değil mi?
Ben beklerim de inerse nasıl yaparım?
İnerse nasıl yaparsın? Kümese girer o kuş zaten inerse.
Heyecanlanırım ya.
Sıcaktan bayılmış zaten, aklı gitmiş.
Hele bir de çeker giderse o kötü.
Gider, giderse gitsin ya. Arkadaşlar ben videoyu yine kapatayım. Sizi sıkmayayım fazla. Kuşun atlamaya niyeti yok. Ne yapayım? Oraya da Süpermen kanatlarını da yok çıkıp orada <laughs> diye alayım. Böyle izliyoruz. Ben de istiyorum oraya file koyayım, fileyle alayım ama olmuyor işler. Allah'a emanetsiniz. Üçüncü bölüme devam edeceğim. Şimdi görüşürüz. Evet arkadaşlar Mardin hareketlendi yine. Üçüncü kısımdan herkese selamlar. Ama kalkma yönünde hareketlendi. Bu sefer kalkacak galiba. Ayağında da. Evet bu sefer tamamen kalçasını döndü bize. Yüzünden ne gördük ki kalçanı döndün ya. Kuş var ya karar veremedi bir türlü ineyim kalkayım gideyim diye. Aha. Hop. Kuşu eşine benzetti ha yerdeki. Ah vazgeçti yine ya. Üf. Dedim indi ama yok. Kamerayı oraya tutmayacağım. Tam atlamasına yakın tutacağım.
İnecek ama arkadaşlar. Belli etti yani niyetini. Evet. Geliyor. Geliyor. Hadi be, dönme dönme dönme. Kararını ver lan. Geliyor.
Diğer kararı vazgeçti.
Gelmek istemiyor hayvan ya. Ya klasik Mardin hareketleri yapıyor baba ya.
Hadi. Bismillah.
Hop geliyor direkt kümese.
Bismillah. Bismillah.
Atla atla kümese atla.
Hadi. Hoppa.
Hop. Hop. Oynar bu kuş ha, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Maş.
Vallahi oynar bu kuş.
Maşallah.
Ha suya geliyor. Şu mala bak ya, tipe bak. Bizi bu kadar oyaladı ki. Ha, hareketlere bak. Uyuzun da teki ha.
Vallahi.
Hey, hareketlere bak, hareketlere.
Yer hayvan ya.
Hareketlere bak. Geç geç. Git içeri. Git git.
Zaten hep oraya bakıyoruz ha.
Ha, git git. Kırmızı klips var ayağında. Git. Geç geç. Gir gir. Bir şey olmaz. Gir, patron yok, gir. Gir. Girdi baba.
Değil mi?
Hı. Mardin işte klasik, o yüzden sevmiyorum Mardin kuşu. Evet arkadaşlar kuş gördüğünüz gibi geldi, gayet güzel içeri atladı. Dumanlı bir Mardin. Babam alsın mı? Alsana babuş bakalım neymiş. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Mardin kuşuna hiç heyecanlanmıyorum. Bilmiyorum nedense. Benim kümese girdi. Severler benim kümesi. Şunlarla bir ufak konuşma yapalım mı? Oğlum şu yumurtalar gelsin artık. Sandık sandık diye yürüyordunuz. Benim kümese gidiyordunuz. Yumurta koyduk. Şey sandık koyduk. Bir tane yumurtlamamış. Olmaz böyle oğlum. Bir çeki düzen verin kendinize. Sizlere de söylüyorum oğlum. Bana bakın. Şşş. Al. Gel buraya. Şş, herkes bana baksın. Babam kuşu yakalayamıyor. İçeride mücadele ediyor. Ee, herkes kendine bir çeki düzen versin arkadaşlar. Bak sandık koyduk buraya. Bu sandıkları temizledik. O kadar zahmet verdik. Bir tane yumurtlamamış. Olmaz böyle oğlum. Millet yedinci yavrusunu alıyor. Tamam. Ama halledecekler, bir sıkıntı yok. Öldürmedin değil mi? Yaşıyor. He? Öldürmedin diyorum, yaşıyor.
Güzel hayvan ya. Tamam.
Klasik dumanlı Mardin.
Dişi mi lan bu erkek mi? Baksana.
Ben anlayamam. Bana sorarsan dişi. Erkek de olabilir, dişi de olabilir.
Dişi dişi.
Evet arkadaşlar böyle de bir tane dumanlı Mardin.
Allah güzel mi?
Uçur kaçır. Say bakayım kanatlarını. Sayılırlar öyle. iki,
Koşuyor.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz.
Hadi götür onu baba. Ölüm boşluğuna götür onu.
Hı?
Zindana at onu, zindana. Onu babam zindana atsın. Ben de yavaş yavaş videoyu sonlandırayım. Basit bir kaçak hava oldu. Geldi, kuşları gördü. Kendi kendine kanat açtı, indi. Bize sadece yakalamak kaldı. Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz. Yeni videolarda görüşürüz. Her zaman dediğimiz gibi iyi ki varsınız, iyi ki bizlerlesiniz. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz yeni videolarda.